Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, çok güzel e, güzel uçan Arjantin desenli bir uçak yapacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar çok güzel uçuyor. Normal bir uçak ama dikkat edersek gerçekten güzel oluyor. Böyle e, boyanmış bir şey olacak. Neyse. Arkadaşlar böyle alıyorsunuz. Bunu şu şekilde eşit olacak şekilde ikiye katlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikiye katlıyoruz. İkiye şöyle katlıyoruz. Sıkı olsun arkadaşlar. O yüzden bir makasla şöyle ittirip çok buruşturmayın arkadaşlar. Buruşturunca iyi olmuyor. Evet arkadaşlar, şuradan açalım tekrardan. Arkadaşlar eşit olacak şekilde şu çizgiyi görüyorsunuz değil mi? Hafif belirgin oluyor. Tam oraya eşit olacak şekilde bir tane şöyle katlayacağız arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar şöyle. Heh. Evet, böyle bu şekilde olacak arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu böyle geriye katlayacağız. Böyle yapıyorsanız olmuyor bakın. Böyle olmaz. Arkadaşlar şu çizgileri görüyorsunuz değil mi? Bunlar böyle birazcık geriye yapacaksanız böyle ee, dümdüz geçecek yani. Öyle değişik şöyle olmayacak, öyle kare gibi gözükmeyecek. Burayı düzgün yaptıktan sonra arkadaşlar şunu yukarı kaldıracağız. Sonra şunu e, buraya geçireceğiz yine. Çok benzer ilk yaptığımız yere. Benzer bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde katladık. Arkadaşlar şuraya eşit olması lazım iyice. Sonra arkadaşlar şöyle katladıktan sonra şunu çekiyorsunuz bu şekilde. Allah. Lan inşallah eşit olur her şey ya. Neyse, olmazsa bile canım sağ olsun. O amacımız desen değişik bir figür çıkarmak. Yani şöyle.
Ha dur arkadaşlar, olmadı dur. Evet arkadaşlar, katladıktan sonra böyle açıyorsunuz. Eşit çok da değil. Neyse iyi oldu benim. Çok da kötü değil öyle. Arkadaşlar şimdi geldik boyama kısmına. Şimdi arkadaşlar ben tabi boyamı bulabilirsem inşallah bulurum. Buldum arkadaşlar. Allah neyse bir şeyler yapayım. Arkadaşlar şimdi bunu çıkaralım hemen. Arkadaşlar boyalara bakın ya. Çok güzel. Maşallah nazar değmez inşallah. Neyse şimdi mavi bir boya alalım. Bir tane de sarı alalım. Bir tane de bir şey almıyorum şimdilik ya. Ya da dur şunun şimdi belki keçeli vardır. Bunda yokmuş sanırım. Kaybetmişiz. Allah. Neyse. Ya bunlarla bir tane Arjantin çizelim. Böyle. Ya da arkadaşlar nasıl yapacağım şaşırdım. Şimdi ortaya bir güneş çizelim. Şöyle. Arkadaşlar nasıl oluyordu ya? Neyse arkadaşlar bildiğim kadarıyla yapacağım artık, yapacak bir şey. Öyle miydi ya? Arkadaşlar ya. Ya kafam karıştı ya. Nasıldı bu Arjantin bayrağı? Ya bildiğim kadarıyla yapıyorum. Siz bakarsınız logosuna. Vallahi ben bu kadar biliyorum arkadaşlar. Bir şurasını unuttum. Yüzünü pek hatırlamıyorum. Yapabildiğim kadar elimden destek geldi arkadaşlar. Siz bakın lütfen. Hatalı yaptım arkadaşlar. Neyse belki siz bulursunuz gerçeğini. Aklımda tuttuğum kadarıyla yaptım arkadaşlar. Şöyle siyah boyayalım bunları. Evet, güneşi de boyayalım hemen.
Arkadaşlar inşallah güzel olur. Hmm. Şöyle bakalım. Arkadaşlar ben bir iki dakika telefon getirip geldim. Arkadaşlar bu da devamı. Video gitmiş arkadaşlar. Neyse böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane mesela şimdi arkadaşlar e, ben size tarif edeceğim hemen. Şöyle dümdüz çizim, bir de şöyle çizim, bir de böyle. Sonra arkadaşlar oradan işte şöyle gidin. Bunu da üçgenimsine benzeyecek arkadaşlar. Sonra işte o çizdiğimiz ortası bembeyaz kalacak. Şu halkayı şu halkayı boyayacaksınız arkadaşlar. Ben de anlamadım, video gitmiş orada, ben de konuşuyorum, Allah'ım ne oluyor dedim ben. Neyse arkadaşlar. Bu part iki olsun artık. İkisini beraber yapacağız. Ama arkadaşlar birleştirme şansımız var mı ya? Biz, ben birilerine bir danışayım mı? İnşallah bir şansımız vardır ya. Birilerine sorayım ben. Çünkü part iki part bir dersek çok izlenmez. Üf, çok güzel oldu maşallah. Nazar da değmez inşallah. Gürüdük gürü gürü. Hemen keçeli kalemimizi alalım böyle. Sonra bayrağın işte şekillerini oluşturalım. Dümdüz yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Böyle. Evet şuradan da. Evet böyle arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar amaç şimdi burada ortada ee, Arjantin bay ay o güneşi bulmak için açıyoruz. Nasıl arkadaşlar, güzel olmuş mu? Yorumlarda yazınız. Şuraya da ee, dur bakalım arkadaşlar, şöyle çevirelim. Şuraya da Arjantin uçağı.
Ç. Aa, bu ne oldu ya? Altı gibi oldu da siz buna G yapalım. Artık böyle. <laughs> Uçağı da e, markası ne olsun? Sun Express olsun. Sunar yazalım şuraya da. <laughs> Arkadaşlar on numara bir uçak oldu. Bunu uçurun arkadaşlar. Canınız sıkıldı mı? Şöyle deney yapın, aşağı atın falan. Değişik şeyler. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah dediğim gibi part iki böyle o meseleyle uğraşmayız. Böyle oldu arkadaşlar.